Kamera
Şöyle çekebilirsin.
Ne o artık oluyor?
Ablam. İzninizle.
Efendim?
Bunu da çekebilirsiniz. Şey var mı? Evrağımız var mı elimizde?
Bizim de evrağımız yok.
Yani metazor yok. Doğru mu?
Metazor değil.
Evet.
Mahkeme kararı var. Her şey var.
2018'de var.
Senin yıkım kararın var mı?
2018'de var.
Mahkeme kararın var mı? Fark etmiyor tarihi.
2018'de var.
Mahkeme kararı var mı? Yıkım kararın var mı?
Var. 2018'de var.
Tamam. Biz sana Ramazan önce geldik bunu arattık mı?
Söylediniz, sözle söylediniz.
Söz Ramazan'dan Ramazan sonrası Ramazan sonrasında da geldik.
Ramazan önce bir kere geldiniz. Ondan sonra bir kere geldiniz, sonra bir daha geldiniz.
Hepsi bize videolu kanıtlı.
Üç kere, üç kez geldiniz.
Mahkeme kararı bitti mi? Mahkeme kararı bitti mi?
5 senede
Mahkeme kararı bitti mi?
5 senede
Ben o arada verdiğimiz tebligatlara da
Beni götürmeye.
Ama mahkeme kararı var.
Varsa var, bana ne, bir daha mahkemeye verin. Ben ne diyorum?
Aynen hepsini toplu bir şekilde koyun.